Ateşten yanacağım bunu yaptığım için ama sıcaktan yapacak bir şey yok. Bakayım kayıt açık mı, açık. Paradoks Oyun tarafından herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben Sezer.
Arkadaşlar Sırları Hardcore'un dokuzuncu bölümü. Yani ulan dur, ağzımda şeker var ya.
Sırayla hardcore değil mi ama?
Aynen aynen aynen.
Hardcore.
<laughs> Sığırlarla Hardcore'un şekeri tükürdüm. Sığırlarla Hardcore dokuzuncu bölümüyle karşınızdayız. Artık End'e gideceğiz. Diğer bölümde dediğimiz gibi Ender gözü topladık biraz. Hani fazla fazla.
Peki bundan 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 sonra R'leri söyleyememiz yok mu?
Bundan sonra L L söylemeyip şey mi yapacağız? Prim mi yapacağız bazı Instagram kişileri gibi? Hadi kaz artık.
Kanka, İnsanların gerçekten R'leri söyleyemediğini düşündün mü hiç?
Söyleyemeyenler var. Bir de gerçekten söyleyebilip de söyleyemiyormuş gibi yapanlar var. Aa!
Ya öyle insanlar olduğunu düşünmüyorum bu arada ya. Sen için kötü senin.
Sezer boğuluyoruz.
Niye su koydun abi üstümüze?
<laughs> Aldım tamam. Oy.
Ne ay?
Arkadaşlar bu arada bir ilk yapıyoruz. Artık bu Ender gözlerini bulana kadar cıvkımız çıktı. Ve bir ilkle Paradoks Oyun ekibi olarak End'e gidiyoruz.
İkinci ya bu.
Ya ikinci de birinde hileydi yani oğlum. Direkt gitmek için bir bölüm yapmıştık, anladın mı? Tek bölüm. End'e gidip bitirelim.
Hayır öyle değil lan. Normal gittik biz ona. Normal gittik öldük direkt. Ulan oraya kadar ulan oraya kadar hile yapsak oradan sonra niye hile yapmayalım?
Öyle miydi?
Asıl öldükten sonra saçma salak konuşma.
Değil mi?
İnsan hakkımla bileğimle gittim o zaman. Ama tabii şimdi şimdi ümitliyim. Keseceğimi düşünüyorum.
Oğlum bir üstümüzü bir kontrol edelim, neyimiz var neyimiz yok ya. Bir dur. Ben şu an çok heyecanlandım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aa! Sezer! <laughs> Hazır mısın? Yolda.
Abi çok kötü gözüküyor bu ya. Baksana şuna.
Atlayalım mı? Hazır mısın? Aa! Sezer gene yukarıdayız.
Ya bu ne abi? Biz karşıya nasıl geçeceğiz?
<laughs> Gel, bende taş var.
Sende taş var da ya gelirse biz gidene kadar? Bende yok. Çabuk ol çabuk ol. Gelir şimdi. Gelir gelir.
Bir kere bir... geçen bir tane Discord sunucumuzdan bir takipçimiz, Discord linkleri altta kayıyor. Bize dedi ki e, Sezer geliyor. Sezer çabuk geç.
Tamam çabuk kaz. Ateş attı ateş attı. Dikkat et.
Ah!
Ben, ben yemedim ateşi. Ben yemedim.
Ah!
At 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 çabuk ejderha saldıracak.
Attım.
Tamam olmuş olmamız yok mu peki? Yukarı bakma yukarı bakma.
<laughs> Bak bak.
Yukarı bakma.
Kaç, kaç, kaç. Sezer, planladığımız gibi. Yıllardır beklediğimiz o büyük gün. <laughs> Ejderha.
Ha bir tane vurdum.
Çok iyi. Aa, benim fazla okum da yok.
Bir tane daha vurdum.
Çok güzel. Ben şunu vurmaya gidiyorum. Tamam.
Bir tane daha vurdum.
Çok güzel. Lan. Heh. Kaç tane var burada totalde?
Hani var işte bayağı.
Onu vuramazsın galiba ya. Şu tepedekine vurur muyum? Biraz daha yukarı. Vurdum.
Oraya çıkacağım o zaman ben.
Tamam sen. Aha! Top attı. Bu korumalılar var ya, onları çıkarak patlatıyorlar.
Tamam çıkıyorum ben.
Çık çık çık. Ben de şuna mı çıksam?
Ejderha saldırma, ejderha saldırma, ejderha saldırma. Dikkat et, şey yapma. Üstünde, tam üstündeyken kırma.
Tamam tamam biliyorum o kadar. Ya da bir tane şerit yapmasını gerektiğini söylüyor da.
Hangisi kaldı ki? Bayağı kırdık. Şurada var bir tane.
Benim şu an burada bulunduğumda var da. Aa, ben buradan aşağı düşerim diye deli korkuyorum yalnız bunu patlatınca. Şöyle kendime güvenli bir barikat yaparak şuradan ok atsam. Tamam.
Ha, bu, bunu kırdın mı sen zaten?
O, aa! Vuruyor. Sezer çok korkunç.
Buraya çıkmışken birkaç tane daha vurabilirim aslında.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum da. Oğlum bana niye atıyorsun? <laughs>
Ah sen misin o?
Manyağa bak ya.
Aynen şey yaptım ya. Kafanın ucu şey gözükünce dedim herhalde.
Nereye gidiyor ya? Hadi.
Var mı başka?
Var bir tane şu an tam karşımda da. Vuramıyorum. Gitmiyor herhalde okum oraya. Ay vurdum. Bir tane daha vurdum.
Aa şeyler saldırıyor bana.
Enderman'ler mi?
Ya ama kaçıyorum.
İki tane mi ejderha vardı? Yok, bir taneymiş. Ah! Vurma. Benim buradan aşağı inmem.
Aha öldüm ben.
Ah Sezer! Son çare ben miyim? İşte kendime güvenmiyorum. Sezer, bunu sığırlarla hardcore için yapıyorum.
Abi spectate'leyip seni izliyorum.
Lütfen bitirebileyim. Lütfen bitirebileyim. Lütfen bitirebileyim. Bunu oradan vurabilir miyim? Hadi. Aha! Bitti. Sezer bitti. Sezer!
Ben bir tane kalmış yalnız.
Evet. Aa! Pek mantıklı <laughs> yapamadım ama onu kırmam lazım. Ve hiç taşım yok.
Sakın Ender, Enderman'e bakma. Çok vuruyorlar. Ejderhadan daha tehlikeli. Ha gayret. Oğlum taşın yok mu ya? Bu ne?
Yok.
Bende vardı.
Bence böyle yapabilirim.
Allah ejderha saldırması yaparsın.
<laughs>
Oğlum ona vurunca düşeceksin ki sen. Ha, öyle oluyor mu?
Yani inşallah.
Altına şey yapsana, altından vuruyorum ben. Onları patlatır o. Altından vurur. Uçacaksın galiba. Tamam in.
Tamam, kalmadı değil mi şimdi başka?
Yok yok in.
Çabuk git. <laughs>
Ha uçtun.
Hayır. <laughs> Su koymuştum ama yemedi ya.
Buraya kadarmış. Suyun çünkü arkada kaldı.
Aga be.
Koyamadım. Bo- boş kovayla su koymaya çalıştım.
Dur ben de geleyim yanına. Evet arkadaşlar. Ender Dragon'un saldırısı sonucu bu bölüm burada bitti.
Artık bir sığırlarla hardcore serisi daha bu kadar yaklaşmışken, bu ne lan kafan havada? <laughs> Bu kadar yaklaşmışken bitmiş bulundu. Evet Sezer, ne diyeceksin?
Abi e, yok yapamıyoruz, başaramıyoruz yani.
Bu arada arkadaşlar biz Sezer'le birkaç gündür yeni bir proje hakkında konuşuyoruz. Onu da söyleyelim. Discord sunucumuzun altı linki hani aşağıda şu an sol alt kısımda akıyor.
Buradan
Oraya katılabilirsiniz. Oradaki arkadaşlarımızla hep beraber kalabalık bir şekilde hardcore oynamayı planlıyoruz. Ve ölenin eleneceği bir hardcore.
Bir saniye.
Heh, söyle.
Şunu, şunu bir düzeltelim. Öncelikle aşağıda akan link değil. Sadece Paradoks Oyun resmi geçiyor.
Ha evet evet.
Yani buna sürekli link diyorsun.
<laughs>
Saçma sapan insanlar.
Linkler açıklamalar kısmında arkadaşlar. Açıklamaya tıklayarak bulabilirsiniz.
Linkler aşağıdaki yorumlarda, açıklama kısmında ve yorum olarak başta sabitlenmiş duruyor.
Hı hı.
Hmm, o kadar işte.
Evet, orada gelebilirsiniz. Orada hep beraber bir hardcore serisi yapacağız arkadaşlar. Ve bu hardcore serisinde ölenin eğleneceği ve bizi taşıyan arkadaşların olacağı bir seri olacaktır. En azından onu ümit ediyorum.
Muhtemelen. Belki de belki de olmayacak.
<laughs>
Belki de olmayacak.
Hani iyi Minecraft oynayan herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Artık bitirelim şu seriyi diye.
Yo yo iyi oynama diye bir ön koşul yok. Ama ölen çıkacak yani.
Ya tabii.
Ölen çıkıyor.
Ölen çıkacak yani. İzleyici modunda bizi izler. Öyle olur.
Yo, izleyici de yok. Direkt çıkacak.
Ha, direkt mi çıkacak? Tamam.
Tabii tabii tabii.
O zaman arkadaşlar başka oyunlarda ve başka videolarda bağırma be. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle. Bundan sonrası artık komple sende Sezer.
Ateş attı!
Ama sen yoksun.
Abi çok vuruyor.
Aa, ben seni göremiyorum ki. Ben seni göremiyorum. <laughs> Abi. Ne yapıyoruz? Dibi dibi dipton mu?
Ya bitti işte. O kadar.
Yine mi?
Evet.
Oğlum yeter ya. Böyle hardcore mu biter?
Dibi dibi top top yapmak o kadar kolay değil abi. İyi tamam, dibi dibi dip top. Buralarda kalacak nasıl olsa yani ileride atarız, ne yapacak bir şey yok.
Ee, buraları ileride at. <laughs>
Kanka bir tane bize şey lazım ya. İki tane Enderman zıplama zımbırtısı var ki karşıya atıp gidelim direkt. Böyle olmaz.
Öyle mi diyorsun?
Her seferinde aynısı geliyor başımıza. Ya kuşlara vururken havaya bakıyorsun ya.
Aynen aynen. O sıra gidiyor. Lan!
Abi az önce çıktığım yerden düştüm ya.
Yine mi? <laughs>
<laughs> He, buralara daha glı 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 yaptık bu arada.
Tamam hadi yap. Bana teleport ol. <laughs> Gel eşyalarını. <laughs> Of, bu sahneleri atacağım ya. Vallahi atacağım bak.
Aa, golem var.
Ee, obsidyen, elmas ve nasıl yapılıyordu ya?
Kesiyorum ben bu golemi.
Dur ben bir telefondan Enchanting Table nasıl yapılıyor?
Oh!
Lan! Oğlum sen ciddi misin?
Abi tek attı.
Oğlum golem tek atar zaten. Evet arkadaşlar. Ee, yaklaşık beşinci dakikada Sezer daha Nether'a gidemeden seriyi bitirdi.
Oğlum tek attı bu golem bana. Ne oldu?
Oğlum golem tek atıyor zaten, manyak mısın? Golem oyundaki en güçlü yaratıklardan biri.
Abi bunu beklemiyordum ya bu arada.
Evet. Ne yapıyoruz? Bitiriyor muyuz? Çok müthiş bir son.
Oğlum golem niye bu kadar çok vuruyor ya?
Oğlum golem tek atıyor. Ben sana dedim ya, şey koyuyorlar. Dört tane blok koyuyorlar altına, öyle vuruyorlar.
Lan ben vurur kaçarım dedim. Bana bir tane vurdu.
Sekletti, öldürdü.
Bana bir tane bir vurmuyor galiba. İki vuruyor da canım azdı herhalde.
Evet.
Yani canım derken üç kalp falan eksikti herhalde.
Evet arkadaşlar, hardcore bu şekilde bitti. Artık ne yapacağız ben de bilmiyorum. O zaman başka oyunlarda ve başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.
Abi bir dur bakayım bir dur ya. Bir dur ne yapıyorsun ya?
Ha?
Ne yapıyorsun oğlum? Yeni seriye mi başlayacağız şimdi?
Evet, bitti.
Bitirelim mi yoksa mi yapalım?
Hadi bye. <laughs> İntikam almaya mı gittin?
Kesiyorum şu an.
Ee, yine öldü ve aklın başına gelsin olsun.
Yok oğlum. Neredesin? Evimiz nerede bizim?
Ne bileyim oğlum ben ya. Ben tam dedim ki telefondan bir enchant masası nasıl yapılıyor bir bakayım dedim. Sezer gitmiş. Videodasın.
Bunu peki bizim sürekli tekrarlamamız yok mu? Nether'a gidip ölüp ölüp yeniden <laughs> başlamamız yok.
<laughs> Bence Allah Allah artık gelecek gösterir. Yani arkadaşlar en azından bazı kanallar gibi hile yapıp da üstünü örtbas etmiyoruz. Her şey göz göre göre.
Ama ben bu seri serinin sonunda bunu at ya. Serinin sonuna at.
Tamam tamam, en son özel bölüm olarak yaparım bunları. Öl- öldüklerimiz. <laughs>